Şimdi ben solucanların labirentten çıkmasını inceliyorum. Bu solucan kök yiyen solucanımız. Dut yiyen, dut yaprağı yiyen, üzüm yaprağı yiyen, ayva yaprağı yiyen, kök bitkisini yiyen solucanımız çıkıyor. Çıkmaya çalışıyor. Yakından bir çekim yapayım. Şöyle. Evet. Bu çektiğim solucan 15 dakika sonraki halleri. Hepsini girişine koydum. Ondan sonra 15 dakika sonra bu hale geldiler. Arkasından öbür solucan kovalıyor. Onun arkasından öbür solucan. Ama bu solucanlar biraz alttan çıktı. Bir de şu solucan. Ve kök yiyen solucan gayet güzel ilerliyor. Şu an ben size kök yiyen solucanı çekiyorum. Nasıl çıkışını. Evet. Şu an kımıldandığını görebiliyor musunuz? Solucanımız şurada. Şu. Geri çekildi eli dokundum diye. Korktu galiba. Bunlar 15 dakika sonraki halleri. Bir daha tekrarlıyorum. Arkasından öbür solucanımız. Onun arkasından öbür solucanımız takip ediyor. Fakat üzüm yaprağı yiyen solucan aslında burada ölü gibi gözüküyor ama gerçekten canlı. Hatta dokunabilirim sizin için. Oynayabiliyor yani, görebiliyor musunuz? Ama galiba keyfi istemiyor, ayrı bir mesele. Şu an geri çekildi solucan. Çıkana kadar size video çekimi yapacağım.
Şu an geri bu tarafa doğru gel bakalım. Evet. Yaprak koyalım biraz biz onlara. Yapraklarımız biraz kurudu ama normalde bunları yiyorlar. Belki görürlerse gelirler diye düşünüyorum yemek için. Evet canım solucanım. Koku, literatür taraması yaptığımızda koku alıyorlar diye bir şey çıkmamıştı ama yani şu an yaprağı gördüğümüz zaman gözleri de yok. Muhtemelen koku alıyorlar gibime geliyor. Aslında bu yaprak yiyen değil. Ama normalde yaprak da yiyorlar. Biz sadece kökle besledik solucanımızı. Aşağıya bu tarafa doğru gel bakalım. Şu tarafta. Çıkışımıza ulaştı. Çok az bir mesafe kaldı çıkışa. Türkiye solucanımız. Son durumları çekeyim. Evet. Bu solucanımız bu tarafa doğru geleceğini ileri doğru gitmiş. Bu solucanımız yaklaşmış Türkiye solucanımıza. Bu da